Hep soruluyor, hep duyuyoruz. Lider, lider mi doğulur, lider mi olunur? Sektörümüzün kesinlikle liderlikle alakası var. Ee, bana göre liderlik bir süreç. Yani ben çıkıp da liderim diyen kişinin lider olduğunu kabul edemeyiz. Peki e, neye göre biz dışarıdan birinin lider olup olmadığını değerlendirebiliriz? Lider konuştuğuyla yaptığı kişi eş, eşit olan kişidir. Lider gibi görünülmez, lider olunur. Ya yapmışsındır ya yapmamışsındır. Ve tamamıyla bir eğitim süreci ve bu eğitimin de sonu yok. Lider bedel ödeyen kişidir ve alacağı ödülün ödeyeceği bedelin büyüklüğüyle alakalı olduğunu tamamen bilir. Lider yapıyormuş gibi yapmaz, yapar. Liderin hayatında ama fakat lakin olmaz. Lider sabah kalktığında camı açtığında hava buz gibi ise of tam bana göre havada. Camı açıp sıcak bir havayı görme yine tam bana göre havada. Lider açım demez, lider uykusuzum demez, lider yoruldum demez. Lider bu. Eğer ben liderim diyeceksen bunları yap, yapman ve yaşaman gerekiyor. Biz böyle gördük. Lider her şeyden önce kendisine yatırım yapar. Lider insanları güden değil, lider içindeki potansiyeli olanları keşfedebilen kişidir. Ama maalesef şu an toplumumuzda e, bu tamamen yanlış algılanıyor. Bir sürü psikolojisi var ve bundan insanların kurtulması gerekiyor. Yani liderlikle ilgili o kadar çok söylenecek şey var ki bu konuda tam eğitimi bitirmiş olsaydım size çok daha fazla şeyler söylerdim. Çünkü liderlik eğitim sürecinin sonu yok.